Merhaba arkadaşlar. Byte veri tipi nedir? Nasıl kullanılır? Çözüm projemize geliyoruz. Yeni bir proje ekle diyorum. Konsol sınıfımızdan .NET Framework projesini seçiyorum. Projemin ismi Byte olsun. Lokasyonu C# dersleri giriş diyor. Biz bunu C# derslerinin içerisine alalım. .NET Framework sürümümüz 4.7.2 aynı kalsın. Oluştur diyorum. Projemiz oluşuyor. Byte projemiz oluştu. Yalnız burada dikkat edelim. Hello World pasif, giriş bold ve byte biraz sönük kalıyor. Buna sağ tıklıyoruz. Başlangıç projesi olarak ayarla diyoruz. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Şu anda bakın diğerleri sönük. Bu bold olarak kaldı. Başlangıç projesi olarak değiştiriyorum. Burada süslü parantezlerin arasına enter yapıyorum. Ve byte projemize başlıyorum. Byte projemiz neydi? Byte 0 ile 25 arasında değerlerimizi yazabiliyorduk. Birinci değerimiz eşittir 5 olsun. Noktalı virgülle kapatıyoruz. Byte eşittir, pardon, byte ikinci değerimiz eşittir 10 olsun. Noktalı virgülle kapatıyoruz. Bunu konsol ekranında yazmak için C ve W tuşlarımıza tab tab basıyoruz. Bakın buraya hemen bize burada birinci değerimizi yazsın. Aşağı iniyorum. C ve W tuşlarına tab tab basıyorum. Buraya da ikinci değerimizi yazsın. Ve kapatalım bunu. Bunu ekrana yazdırmak için console.readline'ı kullanıyorum. Console.readline kullanıyorum. Bakın buraya geldi. Tuşladım ve kapatıyorum bunu. Noktalı virgülle de kapatıyorum. Herhangi bir sorun bulunamadı, hata yok. Başlat diyorum.
Byte değerimizin içinde birinci değerimiz 5, ikinci değerimiz 10. Bakalım ekrana ne yazacak? 5 ve 10 olarak yazdı. Başarılı. Şimdi burası başarılı. Bunları değiştirebiliriz. Bakalım eksi 5 yapalım, ne olacak? Burada 0 ile 255 arasındaki değerleri yazıyordu. Bakın burada hata verdi. Görüyor musunuz? 255 yapalım. Herhangi bir hata vermedi. Bakalım ne olacak? 255 ile 10 olarak bizim ekranımıza byte değerlerimizi oluşturdu. 0 yazalım. 0'da da herhangi bir hata yok. Byte değerlerimiz 0 ile 255 arasındaki değerleri kapsamaktadır. Byte veri tipinde değişken atama bu şekilde.
Ekmek yokmuş evde, gel seni çağırıyorlar.
Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.